Bir daha, bir daha deneyeceğiz.
Emredersiniz şehzadem.
Sen de kimsin?
Evrenesoğlu Ali Bey.
Adını babamdan duymuştum. Demek o büyük savaşçı sensin. Neden yenemiyorum onu? Yeterince cesur değil miyim?
Çünkü hırsın, ihtirasın her şeyin önüne geçiyor. Yardımcı olmamı ister misin? Şimdi şöyle düşün. Donmuş bir suda elini yıkayabilir misin şehzade?
Hayır, yıkayamam tabii.
Donmuş bir suyu içebilir misin peki? İçemezsin tabii. Karşıdakini yenebilmen için yalnızca yüreğine değil, buraya da ihtiyacın var. Zafer için yapman gereken tek şey zihni aradan çıkarmak. Korku burada, endişe burada, ihtiras burada. Donmuş bir su gibi zihnini de eritebilirsen onu yenmen hiç de zor olmayacak. Zihin erirse savaştığın sırada vücudunun neresi ihtiyaç duyarsa oraya akacak.
Suyu anladım da zihin nasıl erir?
Baturlarımızdan, en namlı alplarımızdan miras kalan savaş ilmi der ki, cidalde, cenkte asıl olan zihni unutmaktır. Zihni onu unutarak eritebilirsin. Unutulan zihin, pusatı tutan ele de, karşıdaki düşmana da odaklanmaz. Onu yok sayarak düşmanı apansız yakalar, yener ve tarumar eder. Hiçlik, hiçliğe, hiçlik eliyle hamle yapacak. Şimdi dene.
Ah!
Başardım! Başardım!
Aslan şehzadem. Başardın. Başardın tabii.
Bakıyorum da şehzademizle hemen kaynaşmışsın Evrenesoğlu Ali Bey.
Başarının sırrı talimin tekrarıdır şehzadem. Siz devam edin. Manisi mi var? Kıskandıysan seninle de kılıç talimi yapalım Çandarlı.
Biz seyfiye ehli değil, kalemiye ehliyiz. Ancak kalemimizin kesmeyeceği kılıç da yoktur.
Kılıcımızın köreldiğini kimden duyduysan yalan söylemiş.
Hiç şüphem yok. Kılıcın hep kesti, yine keser. Ama kalem her daim öndedir.
Onun sırası töreye göre değişir Çandarlı.
Ben de bunu derim. Geldiğin yerde pusat konuşurdu, buradaysa kalem. Payitahtta bir nizam, intizam var. Her şey yerli yerinde yapılır. Kaidesi, geleneği neyse öyle işler.
Uzatma. Geldiğim yerlerde herkes kısa konuşur.
Ekabirini yanında getirdiğin akıncıları derim. Dizginlesen iyi olur.
Dizgin yeseler atları deli olmazdı.
O vakit akıllandır. Bilsinler, payitahtın nizamı, intizamı sultanımızın yeniçeri kulları tarafından sağlanır. Sultanımızın yaptığı topçu ocağına akıncı delilerini göndermişsin. Bundan bizim haberimiz olsaydı biz zaten gerekeni yapardık.
Sen gereğini yapacak olsaydın sultanımız beni çağırtmazdı. Şimdi önümden çekil, gölgemde yitip gitme.